Merhaba arkadaşlar, ben Yaşar ve bugün sizlerle birlikte kanalım hakkında sizlere önemli bir şey söyleyeceğim ve önemli şey söyledikten sonra bir tane daha önemli şeyim var. Yani birincisi arkadaşlar, kanalım ismini değiştirdim, bannerları da değiştireceğim. Şu an hatta şu sağda görünüyordur. Hem masa üstümüze göstereyim şöyle. Yarısı gözükmüyor çünkü pencere modunu çekiyorum. Bir dahakine öyle olmaz, sıkıntı yapmayın. İşte böyle arkadaşlar. Öbür önemli şey arkadaşlar. CS videoları gelecek. Hep CS 1.6 falan troller, TeamSpeak 3 troller falan gelecek. Kanalıma abone olun lütfen arkadaşlar. Videom da bu kadardı. Beğenip paylaşın. Neyse. Haydi hoşçakalın. Bay bay. Ve arkadaşlar sizlere son son bir şey söyleyeceğim. Şu arkadaşlarıma da abone olmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın. Bay bay.